Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Moyu Meilong 3M'yi inceleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Kutunun üzerinde 2020 model olduğu yazıyor şurada. 2020 model. Kutunun şeyi güzel. Küpün olduğu yerleri tümsek yapmışlar, parlak yapmışlar. Çok şık olmuş. Burada sticker ya da stickersız olduğu yazılıyor. Ya da işte gösterilmiş. İsterseniz kutuyu açalım. Şu taraftan açayım. Burası daha rahat olabilir. Kutunun içerisinde stand çıkıyor. Ardından içinden küpümüz çıkıyor. Küpümüzü şuraya koyalım. Küpümüz böyle. Birazdan onu inceleyeceğiz. İçinden aksesuar kutusu çıkıyor. Aksesuar kutusunu şuradan çıkaralım. Böyle çıktı. Aksesuar kutumuzun içinde tornavida çıkıyor. Sıkılığını ayarlayabilmek için küpümüzün. İçinde küp nasıl yapılır onu anlatıyor. GFOB metodu. GFOB metodu yazıyor içinde. Kutumuzu kapatalım. Yani içindeki açıklama kağıdı da güzel olmuş. İçinden çıkan GFOB metodunu anlatıyor. Nasıl yapılır, nedir onu anlatıyor. O da güzel. Şunu ya da neyse içine koymayalım. Kenara koyalım neyse. Şimdi küpümüze geçelim. Küpümüzün renkleri güzel. Canlı. Test edeyim. Mıknatısı güzel, yeterli. Hızlı yapınca acaba takılma olur mu, onu bir test edeyim.
Yok, takılma yok, güzel. Uygun fiyatlı bir de. Fiyatına göre de güzel. Manyetik içinde mıknatıs var. Sanırım 48 adet mıknatıs var. Mıknatıslar da güzel yani. Çok sert değil, çok yumuşak değil. Yeterli. Bence güzel. Standı da orta yani, standı böyle çok böyle aşırı detaylı olmamış. Orta yani. Güzel. Ama bence şık duruyor standına koyunca. Bunun şu anda Türkiye'deki fiyatı ben 719 TL'ye aldım. Belki sizin aldığınız zaman değişebilir fiyatları. Ben beğendim. Tavsiye ederim. Güzel. Fiyatı da uygun dediğim gibi. İsterseniz videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.